Evet arkadaşlar, şimdi uzman testi ikinin çözümlerini gerçekleştireceğiz. Ee, ilk sorumuzla başlayalım. Diyor ki yukarıda verilen ifadelerden hangileri Mendel'in kalıtım çalışmaları sonucu ortaya çıkmış Mendel ilkelerindendir? Biliyorsunuz Mendel bazı şeyleri çalışmamıştır. Bunlardan bir tanesi eş baskınlık, bir tanesi çok alellik. Mendel bunların çalışmasını yapmamıştır. Şimdi bakalım. Her bir organizmada genetik karakterler çiftler halinde bulunan genler tarafından kontrol edilir. Evet, her biri genler tarafından kontrol edilir ki Mendel de zaten bunun üzerinde ilk etapta yoğunlaşmıştır. Yani birinci öncül doğrudur. Çiftler halinde bir bulunan faktörler rastgele ayrılırlar. Mendel bunu da bulmuştur. Rastgele ayrılmayı da şöyle işte buruşuk tohumlu, yok düz tohumlu, yok sarı renkli, yok yeşil renkli rastgele ayrılma kısmını da bulmuştur. Ee, bir karakter için ikiden fazla alel bulunabilir. İkiden fazla alel bulunması çok alelliliktir ki Mendel bunu çalışmamıştır. Heterozigotlardaki her iki alelin birlikte ifade edilmesinin eş baskınlık e, örnekleri insanda görülür. Kan grupları örnek verilebilir eş baskınlığı ama Mendel eş baskınlıkla çalışmamıştır. Bu yüzden cevap bir ve iki, yani A seçeneğidir. Soy ağacında bir ailedeki annenin B özelliği bakımından heterozigot genotipli olduğu bilgisi verilmiştir. Şimdi anne heterozigotmuş, yani anne B sıfır. Baba ise e, ilgili özellik açısından verilen genotiplerin hangilerine sahip olması durumunda yavrularında bu karakterin çekinik fenotipi kesinlikle gözlenmez. Şimdi bakın, burada annenin heterozigot olduğu zaten söylenmiş. Şimdi burada baktığımızda bizim çekinik genotipli bir şey istiyorsak baba bir kere büyük B büyük B olamaz. Neden büyük B büyük B olamaz? Çünkü her türlü çaprazlamanın sonucunda burada e, büyük B büyük B gelecektir. Neden? Çünkü anne de büyük B, e, çaprazlayınca da büyük B gelecek. E, o zaman şununla şu olabilir mi? E, bununla bu olabilir. Neden onunla olabilir? Şimdi bakın. Heterozigot genotipli anne veriyor. Yani anneyi büyük B sıfır olarak verebilir. Ya da anneyi büyük B küçük B olarak da verebilir. E, babaya geldiğimizde işte X üzerinden olacaksa mesela sıfır olacak. Yani bir tık çekiniği olacak. O yüzden cevabımız nedir? Şimdi dişi bireyde gelebilecek ihtimaller büyük B küçük B'dir. Veya da X büyük B X küçük B'dir. Şimdi bunların çaprazlaması yapıldığında şimdi anne büyük B büyük B olsun. Pardon, baba büyük B büyük B olsun. E, anne neydi? Büyük B küçük B'ydi. E, çaprazlarsak büyük B büyük B büyük B küçük B gelecektir devamında. E, devam ediyorum bakın. Annenin X büyük B X küçük B olduğunu düşünüyoruz. E, baba da bu noktada çekinik olacak. X küçük B Y olacak. E, çaprazlayalım burayı bakın. X büyük B X küçük B. E, X büyük B Y. X büyük X küçük B X küçük B. X küçük B Y. Buradan geldi mi? Evet, buradan geldi. E, şuraya bakıyorum.
Buraya baktığımda da X büyük B Y ile kimi çaprazlayacağım? X büyük B, X küçük B'yi. E, çaprazladığımda hiçbir B'den heterozigot e, çekinik gelemeyecek. Bu da yok. O yüzden cevabımız yalnızca bir, yani A seçeneğidir. Popülasyondaki karakterin kalıtımından sorumlu genler ve baskınlık durumları verilmiştir. Fenotip ve genotip çeşidi sayısını bulunuz. Bakın burada zaten belli. K bir kime baskın? K ikiye. K iki kime baskın? K üçe. K üç K dörde baskın. K dört K beşe, K beşte K altıya. Kaç tane var? altı tane var. Şimdi biz burada genotip çeşidi sayısını nasıl buluyorduk? N çarpı N artı bir bölü iki formülü kullanarak buluyorduk. E kaç tane var? altı tane. E altı çarpı yedi bölü ikiden kaç gelir? yirmi bir. E fenotip çeşidi de alel sayısı kadardı. Yani toplam kaç tane? altı tane. O zaman genotip çeşidinin yirmi bir, e, fenotip çeşidinin altı olduğu seçeneğimiz B seçeneğidir der. Bir sonraki soruya geçer. Bağlı genlerle ilgili açıklamalardan hangileri doğrudur? Ba- biri baskın, diğeri çekinik gen özellikte olabilir mi? Evet, olabilir. Yani ikisinin de baskın ya da ikisinin çekinik özellikte olmasından ziyade biri baskın, biri çekinik olabilir. Farklı kromozomlar üzerinde bulunurlar. Şimdi farklı kromozomlar üzerinde değil. Bağlı genlere örnek verecek olursak bağlı genler bir kromozomun üzerinde en az iki tane genin bulunmasıdır. Bakın aynı kromozom üzerinde bulunuyorlar. O yüzden ikinci öncülümüz direkt olarak nedir? Yanlıştır. Crossing over ile ayrılabilirler. Zaten bağlı genler sadece crossing over ile birbirlerinden ayrılabilirler. Onun dışında böyle bir ihtimal söz konusu değil. Üçüncü öncül de doğrudur ve cevabımız nedir? C seçeneğidir. Evet, bir sonraki soruya bakıyorum. Diyor ki yukarıdaki soy ağacında bir özelliğin kalıtımı görülmektedir. Bu özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Kalıtımla ilgili hangisi doğrudur? Şimdi diyor ki X kromozomunda taşınan çekinik bir genin çekinik bir kalıtımıdır. Şimdi X kromozomunda çekinik taşınıyor mu? Hemen ne yapmam lazım? Bunu denemem lazım. Hemen deniyorum şimdi. X küçük A Y. X küçük A, X küçük A. Taralı olanlara çekinik yazacağım. X küçük A, X küçük A. Şurası X küçük A Y. Şurası da X küçük A Y. Şimdi kalemi biraz inceltelim. Şimdi bakın iki numara X küçük A'sının birini babasının aldığına göre diğerini anneden almıştır. Anne büyük heterozigot olabilir mi? Olabilir. Buradaki erkek çocuk nedir? X büyük A, X küçük A'dır. X büyük A büyük A olamaz çünkü babası X küçük A. Alt tarafa iniyorum. Şu kız çocukları annelerinden kesinlikle neyi almışlardır? Küçük A'yı. Babalarından ise büyük A'yı almışlardır. Zaten baba şu şekilde olacak bu arada. Devam ediyorum. Bu erkek çocuğunda X küçük A var. E, annesinden almış, o net. E, buradaki erkek çocuk annesinden büyük A'yı alır. E, bu zaten taralı değil. E, bakın oldu mu soy ağacı? Gayet birbirleriyle uyumlu bir soy ağacı oldu. Yani böylece birinci öncülüm nedir? Doğrudur. Hemen şunları siliyorum. İkinci öncülde de diyor ki Y kromozomu üzerinde taşınan Çekinik bir gendir. Şimdi bu arkadaş eğer Y kromozomu üzerinde taşınıyor olsaydı sadece erkek bireylerde görülürdü. Ama bakın dişi bireylerde de var mı? Gayet de var. O yüzden ikinci öncülüm nedir? Yanlıştır arkadaşlar. X kromozomu üzerinde taşınan baskın bir gendir. E bakalım deneyelim baskın mı? Taralı olmayanlara ne verin demiştim ben? Çekinik verin demiştim. X küçük A Y. Hemen şurası X küçük A, X küçük A. Şurası X küçük A, X küçük A. Şurası yazmıyoruz. Şöyle bunları da yazalım. Şöyle şu X küçük A Y. Şurası X büyük A Y. Şurası da zaten yine X küçük A Y. Şimdi öncelikle şurayı bir temizleyeyim. Şimdi bakın. Burada iki numaraya bakalım. Şimdi iki numara taralı. iki numara annesinden kesinlikle küçük A'yı aldı, babasından büyüğü. E bir numarada zaten direkt büyüktü. Buradan devam ediyorum. Şimdi bakın üç numaraya baktığımızda üç numaranın çocuklarının hepsinde küçük A var. Yani birisini üç numaradan almışlar. E, dört numaraya baktığımızda ise dört numara zaten X büyük A Y. O zaman X küçük A'yı oradan aldılarsa şurası heterozigottur. Geldim beş numaraya. Bu beş numara kimden alıyor büyük A'sını? Annesinden. E, anne iki tane X küçük A var. O yüzden gitti. Yani beş numaranın normalde X küçük A olması gerekirken ama nedir burada? X büyük A Y'dir ve taranmıştır. O yüzden üçüncü öncül yanlıştır. Otozomlar üzerinde çekinen bir çekinik bir gendir. Hemen deneyelim otozomlar üzerinde taşınan çekinik bir gen mi diye. Şöyle sileyim. Kusura bakmayın, zamanınızı alıyorum. Hemen çok az kaldı ve bitti. Şimdi X üzerinden çekinik, otozom üzerinden çekinik mi bakıyorum. Şimdi X küçük A, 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 küçük A, X küçük A, küçük A. Şimdi bu iki numara küçük A'nın birini babadan birini anneden almış. Anne heterozigot. Baktığımızda iki numaranın erkek kardeşi küçük A küçük A olsaydı taralı olurdu ama heterozigot. Devam ediyorum. üç numara herkese vermiştir küçük A'yı ama çocuklar babalarından büyük A'yı almışlardır. Buradaki beş numara küçük A'yı buradan almış. Burası heterozigot. E, beş numaranın erkek kardeşi büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Yani çekinik olarak taşınır mı? Taşınır. Cevap bir ve dört yani C seçeneğidir. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Şimdi burası sıfır sıfır. Küçük R küçük R. O zaman yukarı nedir? A sıfır büyük R küçük R'dir. Şurası da B sıfır büyük R küçük R'dir. Burayı bulduk. Okey. Devam ediyorum. Alt taraflara bakacak olursak şimdi biz şurası A sıfır büyük R küçük R. Şurası da B sıfır büyük R küçük R. Nereden biliyorum? Şuradaki kan grubundan yola çıkarak hareket ediyorum arkadaşlar. dört numaraya baktığımızda A sıfırdır yine aynı şekilde.
Birinci ve ikinci bireyler kesinlikle heterozigottur. Bakıyorum evet heterozigot. Bakıyorum heterozigot. Öylece nedir? Birinci e, öncülüm doğrudur. Devam ediyorum. Dördüncü ve beşinci bireyler sıfır R H pozitif kan grubu çocukları olamaz. Şimdi dördüncü birey ile beşinci bireyin e, sıfır R H kan gruplu e, çocukların olma ihtimali nedir? Buradan baktığımızda. Zaten burası dört, e, dört numara nedir? E, A sıfırdır. beş numara nedir? E, bu da B sıfır, e, A B'dir. E, ikisinin sıfır pozitif çocukları olabilir mi? Sıfır pozitif çocukları olamaz. Böylece nedir? Burası da doğrudur aynı şekilde. Altıncı birey tüm kan gruplarında bakımından homozigottur. Altıncı bireye geldim. Altıncı birey kafadan zaten A sıfır büyük R küçük R yani heterozigot. Üçüncü birey sıfır negatiftir. Üçüncü bireye bakıyorum. Olma ihtimali var mı? Var. O yüzden bakın A sıfır ile B sıfırı çaprazlıyorum. A B, A sıfır, B sıfır, sıfır, sıfır. sıfır kan gruplu gelme ihtimali kaç? bir bölü dört. Bunu yazdım. Devam ediyorum. Büyük R, küçük R, büyük R, küçük R ile çaprazladığımda büyük R, büyük R, büyük R, küçük R, büyük R, küçük R, küçük R, küçük R geldi. Bana negatif olma ihtimali soruyor. E o da buradan bir bölü dört. Bir de neyi soruyor? Ee, üçüncü bireyin sıfır negatif kan gruplu olma ihtimali. Şimdi sıfır negatif kan gruplu olma ihtimali nedir? bir bölü on altıdır. Doğru mu? Doğru. Cevap bir, iki ve dört. Yani E seçeneğidir. Bir canlı türü üç farklı karakter bakımından incelenmiş ve sonuçlar elde edilmiş. Şimdi o canlı türün üç farklı karakterine baktığımda ben işte bakın diyor ki büyük A büyük A olsun, büyük B büyük B olsun, büyük C büyük C olsun. Karakterlerde bazı, sadece bazı bireylerde görülen bir anormallik sonucu kalıtsal yapıdaki değişimdir. E, kalıtsal yapıdaki değişim değildir tabii ki de. Biz modifikasyonu arıyoruz. Modifikasyon neydi? Tek başına değildi. Modifikasyon hem kalıtım hem çevrenin etkisiyle meydana gelen değişimlerde. O yüzden birinci öncül gitti. Karakter otozomlarda aktarılan bir dominant, biri resesif iki alel gen bulunur. Yani heterozigottur diyor. Hayır. Karakter çevre sıcaklığının etkisiyle ortaya çıkar ve yavru bireye aktarılmaz. İşte budur. Yavru bireylere nesilden nesile aktarılmaz. Cevabımız yalnızca üç yani C seçeneğidir. Şimdi burada birinci bireye bakıyorum. Birinci birey A negatif. Hemen ikinci bireye bakıyorum. İkinci birey ise B pozitif. <clears throat> Şimdi burada diyor ki e, bu bireylerin doğacak çocuğunun genotipi en fazla sekiz çeşittir. E şimdi bakacağım. Burada nedir? Bakın A sıfır gelir. Bir de ne gelir? B sıfır gelir.
Ee, pardon ya da A A gelir, özür dilerim. Şurada da ya B sıfır gelir ya da B B gelir. E ne yapacağım? Ben sırayla mecburen hepsiyle çaprazlayacağım. Şimdi çaprazladım, bakın. A B geldi, A sıfır geldi, B sıfır geldi, sıfır sıfır geldi. Aşağıya çaprazlıyorum. A B geldi, A B geldi, B sıfır geldi ve B sıfır geldi. Şimdi diğer türlü çaprazlıyorum. Yani şurası A A olacak. A A ile B B'yi çaprazlıyorum. Bir A B geldi. Şöyle yaptık. A B geldi, A sıfır geldi, A B geldi ve A sıfır geldi. B'leri çaprazladığımızda tamamı ne gelecek? Tamamı A B gelecektir. Şimdi bunlara bakalım. Kaç çeşit genotip var diye. Şimdi bakın A B'ler bir çeşit genotip. Şöyle artı yazalım. Başka A B'ler varsa bunları çıkaralım listeden. Çıkardık. A B okey. A sıfıra bakıyorum şimdi. A sıfır bir tane var. Şöyle A sıfır yazayım. Şurada şu gitti. Kendisini zaten işaretledik. Geldim B sıfıra. E, B sıfıra bakıyorum şimdi. B sıfır neydi? üç tane var. Onlar da gitti. Ve bir de ne var? Bakın sıfır sıfır var. E, sekiz çeşit gamet oluşturur diyor. En fazla sekiz çeşit e, genotip oluşturur. E, burada n çarpı n artı bir formülüyle hareket edersek zaten ne olacaktır? Sonuç bulunacaktır. Zaten hepsini ayrı ayrı düşünebilirsiniz. Yani A kan grubunu ayrı düşünebilirsiniz. B kan grubunu ayrı düşünebilirsiniz. O yüzden A seçeneği tabii ki de doğrudur. Birinci birey dişi ise bu bireyler arasında kan uyuşmazlığı görülme yüzde ellidir. Şimdi bireylere bakıyorum. Şimdi birinci birey nedir? Ee, birinci bireye baktığımızda negatif. Bunu bulduk zaten. Küçük r, küçük r, A, küçük r, küçük r. Görülme olasılığına baktığımızda büyük R, büyük R ve büyük R, küçük r arasından yola çıkacak olursak bireylerin görülme olasılığı kesinlikle diyemeyiz. Çünkü büyük R, büyük R ise yüzde yüzdür. O yüzden yanlış olanı sorduğu için cevabım B seçeneğidir. Devam ediyorum. Çaprazlama sonucu doğacak çocuğun A pozitif kan gruplu olma olasılığı vardır. Gayet de A pozitif çocuk olma ihtimali vardır. Çünkü biri negatif, biri pozitif. Bu da doğru. İkinci bireyin kanında tek çeşit antikor bulunmaktadır. İkinci birey nedir? B kan grubu. Bunun antikoru nedir? A'dır. Yani tek çeşittir. Bu da doğru. Birinci bireyin ikinci bireye kan vermesi aglutina, aglütinasyondur. Evet, çünkü birisi A, birisi B kan verildiği e, noktada çökelme olacaktır. Yani aglütinasyon dediğimiz olay. Cevabımızın yanlış olanı sorduğu için B seçeneğidir. Burada uzman testi iki çözümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.